Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere CAVAMED Portal ekranlarında bir iş talebi içerisinde birime yönlendirme işlemini göstereceğim. Sistemde ara butonuna tıklayınız. Envanter Yönetim Modülü, Analiz, İş Talebi Analizi ekranına geliniz. Getir butonuna tıklayınız. İş taleplerini gözlemlemek istediğiniz sözleşmenizin içerisinde detay butonu ile giriniz. Getir butonu ile iş taleplerinizi gözlemleyiniz. İşlem yapmak istediğiniz iş talebinin içerisine sarı dosya butonu ile tıklayınız. Farklı bir birime yönlendirmek istediğiniz talebinizi artı birime yönlendirme tuşuna tıklayarak uygun birimi belirleyiniz. Yönlendirmek istediğiniz birimi belirledikten sonra kaydet butonuna tıklayınız. Birime yönlendirme işleminiz gerçekleşti.